Bugüne kadar denediğim en iyi cilt bakım metodu olan fiddy'yi deniyoruz bugün. Önce cildimi temizledim. Sonra B H A içeren bir peeling uyguluyorum yüzüme. on beş dakika bu beklerken kil maskemi hazırlıyorum. Plastik bir kapta yapmanız önemli. Elma sirkesi ve maskeyi karıştırıyorum. Güzel bir bulamaç haline getirip sonra cildime uyguluyorum. Kuruması biraz uzun sürüyor. Bu sırada ne yapabilirsiniz? Ben kaşımı aldım. Köpeğimi sevdim. Kendime bir kahve hazırladım. Maske acayip donduğu için içmekte çok zorlandım. Sonra kalan maskeyi erkek arkadaşıma uyguladım ve ağzımın çemçük bir şekilde çektiğini fark ettim maskeden. Sonra maskeyi yıkadım. İkinci aşamada yağ bazlı bir temizleyiciyi yine yüzümüze sürüp on beş dakika bekletiyoruz. Sonra beş dakikayı geçmeyecek şekilde masaj yapıyoruz ve bunu da duruluyoruz herhangi bir su bazlı köpük temizleyiciyle. Cildimiz bebek gibi oluyor. Sonra normal rutininizi yapabilirsiniz. İşte ben göz kremi sürdüm, yüz kremi sürdüm, şekilli sürdüm güzel dursun diye. Sonra gazımı alamadım. Mutis'in bu çok sevdiğim kaş kirpik serumunu sürdüm ve bakımımı bitirdim ama bu sırada erkek arkadaşımın yüzü inanılmaz derecede kızardı. Neyse ki sonra o da geçti.